Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yazılı örnek sorularını çözeceğiz. Hangi sınıflar için çözüyoruz? Bugün sekizinci sınıfları çözüyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, videolar için bayağı bir emek veriyorum, uğraşıyorum. Kanalıma abone olarak, yorum yazarak, siz de videoları beğenerek bana destek olabilirseniz çok sevinirim. Bunun yanında WhatsApp grubumuz var. Açıklamalardaki linkten WhatsApp grubumuza ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Öyleyse hemen soru çözümlerimize başlıyoruz. Baktığımız arkadaşlar sekizinci sınıf yazılımızda çoktan seçmeli sorular, yani şıklı sorular, eşleştirmeli sorular ve doğru yanlış gibi sorular kesinlikle kullanılmayacak. Yani sorularımız hep açık uçlu olacak. Şimdi öyleyse hemen ilk sorumuza başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar, bakıyorsunuz hangi kazanımla ilgili? EBOB, EKOK problemleriyle ilgili bir soru. Şimdi ilk sorumuzu okuyalım. Sorumuzda diyor ki aşağıda bir bilgisayar programının ekranı verilmiş. Bu programa iki tane sayı yazıldığında program bu sayıların en büyük ortak bölenini E B O B'larını hesaplıyormuş. Bu programda birinci sayı kısmına doksan yazıldığında, yazalım hemen doksanımızı. E B O B kısmında on sekiz olması için, buranın on sekiz olması için ikinci sayı kısmına yazılabilecek olan iki basamaklı sayıların tamamını bizden bulmamızı istemiş. Şimdi düşüneceksiniz, E B O B neydi? E B O B bu iki sayıyı da bölen ikisinin de en büyük ortak böleni. Yani ikisinin de ortak çarpanı aslında bu on sekiz. Peki on sekiz buradaki sayımızın çarpanıysa o zaman buradaki sayımız on sekizin bir katı olmak zorunda olduğunu anlayacaksınız ve on sekizin katlarını düşüneceksiniz bakalım. Nedir on sekizin katları? Zaten iki basamaklı bakın. otuz altı, işte üç katı elli dört, dört katı yetmiş iki, beş katı doksan, altı katı yüz sekiz yapar ama altı katı üç basamaklı olduğu için almayız. Evet, doksana kadar gelmiş olduk. Peki bunları birazcık şöyle küçültelim. E, kutunun içerisine sığması için şöyle küçültelim. Evet, bunlar olabilir. Ama burada şuna dikkat edin. Hepsi olmayabilir arkadaşlar. Nasıl kontrol edeceksiniz peki? Teker teker doksan ile on sekizin on sekizden başka bir ortak çarpanı var mı? Bunları böyle teker teker bakmamız gerekir. doksan ve otuz altının E B O B'ları gerçekten on sekiz mi? İşte doksan ve elli dördün E B O B'ları acaba on sekiz mi, yoksa ikisini bölen on sekizden başka bir sayı daha var mı? Gibi kontrol etmeniz gerekiyor. doksan ve yetmiş ikinin de E B O B'larına bakalım. Bir de doksan ve doksanın da E B O B'ları gerçekten on sekiz mi diye bakmamız gerekir. Şimdi burada on sekize böldüğümüzde başka ortak bölenleri olmuyor bakın. Görüyorsunuz sadece on sekiz var. Burada on sekize böldüğümüzde başka ortak bölenleri olmuyor. Ne olur? İşte burası beş kere olur. beş ve ikiyi bölen başka bir sayı yok. Bunları on sekize böldüğümüzde burası üç olur, burası beş olur. Evet, yine ortak bölenleri yok. Burayı on sekize böldüğümüzde burası dört olur, burası beş olur. Yine ortak bölenleri yok ama işte doksanın bakın ortak bölenleri ne olur? on sekiz değil doksan olur. Yani doksanı alamayız. Bunun dışındaki on sekiz, otuz altı, elli dört ve yetmiş ikiyi alabiliriz. Geçelim o zaman ikinci sorumuza.
İkinci sorumuzun kazanımına baktığımızda aralarında asallıkla ilgili bir soru. Peki aralarında asallık neydi? Aralarında asallık arkadaşlar, A ve B sayıları eğer aralarında asalsa ikisinin ortak birden başka bir çarpanı olmamalı. Ortak bir sadece çarpanı olmalı. Başka birden başka ortak pozitif çarpanı olmamalı. Peki sorumuza geçelim. Aşağıdaki tablonun boş karelerine işte bu sayılardan her biri bir kareye bir sayı gelecek biçimde yerleştirilecektir. Birer kenarları ortak olan iki karede yazan sayılar aralarında asal olacaktır. Buna göre sayıları tabloya uygun şekilde yerleştiriniz. İşte şurası çok önemli bakın. Birer kenarları ortak olan iki karede yazan sayılar aralarında asal olacak. Peki nereden başlayacağız? Tabii ki otuz altının olduğu kareye bakacağız. otuz altı olan kare ile ortak kenar olan kare mesela neresi var? Burası var. Başka? otuz altı ile ortak kenarı olan burası var. O zaman bununla bu aralarında asal olmalı. Aynı şekilde otuz altı ile ortak kenarı olan şurası var. Burayla da aralarında asal olmalı. Ve burayla da aralarında asal olmalı otuz altı. Peki ben bütün sayıların çarpanlarına bakacak mıyım? Hayır. Kısa yöntemi neydi peki bu aralarında asallığın? Asal çarpanlarına bakacağız. Eğer iki sayının ortak asal çarpanı yoksa aralarında asal diyeceğiz. Yani bütün çarpanlarına bakmanıza gerek yok. Sadece asal çarpanlarına bakalım. Peki nedir otuz altının asal çarpanları? Yanına çizgi çekerek de yapabilirsiniz ama artık soru çöze çöze otuz altının iki ve üç olduğunu biliyorsunuz değil mi asal çarpanlarının? Yani içerisinde iki ve üç çarpanı bulunan sayıları buralara bu dört tane nokta koyduğum kutulara yazamayız. Peki bakalım on birin içinde var mı iki ve üç çarpanı? Yok, zaten on bir kendisi asal. on ikinin içinde var mı asal çarpanlarına baktığımızda var. on iki o zaman gelemez. on beşin içerisinde üç çarpanı var. O zaman on beş de gelemez bu kutulara, nokta koyduğum kutulara. Sonra yirmi beşin içerisine bakıyorum. Hayır, sadece beş asal çarpanı var. Gelebilir. Sonra otuz dokuza bakıyorum. İçinde üç çarpanı olduğu için ortak asal çarpanları oluyor. Yani otuz dokuzu da koyamayız nokta koyduğumuz kutulara. kırk dokuza bakıyoruz asal çarpanlarına. Sadece yedi var. kırk dokuz gelebilir. doksan bire bakıyoruz asal çarpanlarına. yedi ve on üç var. İçinde iki ve üç çarpanı yok. Bu da gelebilir. Son olarak yüz yirmi bire bakıyoruz. yüz yirmi birin asal çarpanlarında da on birin karesi var. Peki ilk olarak o zaman arkadaşlar neleri yerleştirelim? Gelebilecek olan sayıları şöyle bir boyayalım. Ee, on bir gelebilir nokta koyduğum yere. Sonra yirmi beş gelebilir. Bakın içinde iki ve üç çarpanı yok. Sonra kırk dokuz gelebilir. iki ve üç çarpanı yok. doksan bir gelebilir ve bir de yüz yirmi bir gelebilir. bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir tanesi artıyor. Bir tanesi demek ki diğer kutulardan birine yerleştireceğiz. Şimdi yerleştirmeye başlayalım. Peki başka bakalım aralarında asal olması gerekenler var mı? Veya bunları önce bir yerleştirelim.
on biri diyelim ki buraya yerleştirdik. yirmi beşi buraya yerleştirdik diyelim ki. Sonra ne kaldı? kırk dokuz. Buraya kırk dokuzu yerleştirdik diyelim ki. Buraya da hadi doksan biri yerleştirelim. Buraya da doksan biri yerleştirdik. Sonra on bir gitti. kırk dokuz gitti. yirmi beş gitti. doksan bir gitti. Sadece yüz yirmi bir kaldı. yüz yirmi birin de içinde on bir çarpanı var ya. O zaman bununla bununla bakın şu kutuya ve şu kutuya gelemez. Ortak sınırları olan kutulara gelemez. Aşağıdakilerden birine gelecek. Hadi yüz yirmi bir de buraya yerleştirdik diyelim. Şimdi sırada arkadaşlar on iki var, on beş var ve otuz dokuz var. otuz dokuz, şimdi on beşin içerisinde beş çarpanı olduğu için bakın şuraya da gelemez, buraya da gelemez. yirmi beşte ortak bir kenarı olmamalı. Aralarında asal olmaz. O yüzden ben on beşi buraya yerleştiriyorum. Sonra ne kaldı geriye arkadaşlar? on beşte gittiğine göre on iki ve otuz dokuz kaldı. Şimdi otuz dokuzun içinde on üç çarpanı var. doksan bir ile aynı yere gelemez. O yüzden mecburen on üçü buraya yerleştireceğim. on ikiyi de buraya yerleştireceğim. Ama illa bu şekilde olacak diye bir şey diyemem bu sorunun cevabı. Farklı şekilde de yerleştirilmeler yapılabilir. Önemli olan ne peki? Ortak kenarı olan iki tane sayının ortak çarpanı olmayacak. Birden başka ortak çarpanı olmayacak. Teker teker kontrol edebilirsiniz. İşte on beş ve kırk dokuzun yok. on beş ve on birin yok. on bir ve on üçte ortak yok. İkisinde yok. İkisinde yok. Bu ikisine bakıyorum yan yana. Ortak çarpanları yok. Şu ikisinde yok. Şöyle bakıyorum. Şöyle bakıyorum. Yok. yedi ve on üç var doksan birde. yüz yirmi birde on bir var. on ikide yok. Evet, yerleştiririm ama dediğim gibi bu sorunun tek cevabı yok. Farklı şekillerde de bulabilirsiniz. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz arkadaşlar üslü ifadelerle ilgili bir soru. Kısa kenar uzunluğu sekiz üzeri üç milimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi dikdörtgensel bölgelere ayrılmıştır. Bu bölgelerden altı eş dikdörtgen turuncuya ve iki eş dikdörtgen maviye boyanmıştır. Buna göre mavi dikdörtgenlerden birinin alanının santimetre kare cinsinden değerini bulmamızı istemiş. Şimdi mavi dikdörtgenlerden birinin alanını bizden istiyorsa önce sorulan şeyin altını bir çizelim ki bunu kaçırmayalım. Bunu bizden istiyorsa tabii ki bu dikdörtgenlerin kısa kenarını ve uzun kenarını hesaplamamız gerekir. Peki nereden hesaplayacağız kısa kenarını? Bakın soruda verilen tek bilgi var. sekiz üzeri üç milimetre. Peki sekiz üzeri üç milimetre neye eşit bakın? Bir tane uzun kenara, bir tane kısa kenara. Ama sorunun içerisinde bir gizli bilgi daha var bakın. üç tane kısa kenar, bir tane uzun kenara eşit. Ne yapabilirim ben o zaman kısa kenara x desem, x desem, x desem. Kısa kenar şurası x olur. Uzun kenarımız ise üç x olur şuradan şuraya kadar. E peki toplam ne oldu? Toplam dört x oldu bakın. Demek ki bu dört x sekiz üzeri üçe eşitmiş. dört x sekiz üzeri üç.
Şimdi üslü sayılarda arkadaşlar hep dört gördüğünüzde aklınıza iki üzeri iki gelmeli. sekiz gördüğünüzde aklınıza iki üzeri üç gelmeli. Bunu hemen sekiz yerine iki üzeri üçü yazdık. E, ne oldu o zaman sonra? Şurası iki üzeri iki çarpı x. Üstün üssü alındığında üstler çarpılır biliyorsunuz. iki üzeri dokuz olur. Sonra her iki tarafı x'i bulabilmek için iki üzeri ikiye bölersiniz. X o zaman ne çıkar? iki üzeri dokuz bölü iki üzeri iki. Üslü sayılarda bölme yapılırken üstler çıkartılır. Buradan da iki üzeri yediye ulaştık. X'i bulduk şu an. Peki x'i bulduktan sonra x nereye eşitti arkadaşlar? Bir tane turuncunun kısa kenarına eşitti. Peki mavinin bir tane kısa kenarını nereden bulacağız? Şöyle bulabilirsiniz. Şimdi üç ile çarptığımızda şuradan şuraya kadar tamamını bulmaz mıyız? Bakın üç x burası değil mi? Öyleyse üç çarpı iki üzeri yedi olur. Mavinin bakın iki tanesi turuncunun bir kenarına eşit. E, x'i de iki üzeri yedi bulduğumuza göre üç çarpı iki üzeri yedi. Peki mavinin kısa kenarını bulmak için bunu ikiye bölmem gerekiyor. Mavinin kısa kenarı eşittir diyorum. Ve üç çarpı iki üzeri yediye ikiye bölüyorum. Bu bölme işleminde üstler çıkartılır ve üç çarpı iki üzeri altı yapar şu kenarımız. üç çarpı iki üzeri altı. Şimdi uzun kenarı nereden bulacağız? Onu da yazalım şuraya. Mavinin uzun kenarı diyelim. Mavinin uzun kenarını bulmak için de bakın iki tane turuncunun uzun kenarına eşit. Peki turuncunun uzun kenarı neydi? üç x. üç x toplam ne yaptı? altı x yaptı. altı x bulmak için de x ile altıyı çarpıyorum. Yani iki üzeri yedi ile altıyı çarpmış oluyorum. Evet, uzun kenarı da bulmuş olduk. Ama isterseniz bunu şöyle de yapabilirsiniz bakın. altıyı asal çarpanlarına ayırırsak üç çarpı iki diye ayrılır. Sonra bu iki üzeri yedi ile buradaki iki üzeri bir çarpıldığında da üç çarpı iki üzeri sekiz olur mavinin uzun kenarı. Şimdi gelelim final kısmına. Yani mavinin alanını bulmaya. Mavi dikdörtgenlerden birinin alanını bulacağız. Kısa kenarı üç çarpı iki üzeri altı çarpı uzun kenarı üç çarpı iki üzeri sekiz. Bunlar çarpılırsa üç üzeri iki ve iki üzeri on dört yapar alanımız. Üçüncü sorumuzda işte bu şekilde çözülmeli. Normal sayılarla çözmeye kalkışırsak bayağı büyük sayılar çıkacaktır. Soru zaten amacın dışına taşmış olur o zaman. Çünkü sorudan hani bizden büyük sayılarla çarpma yapmamızı falan istemiyor. Bu soru bizden ne istiyor? Üslü sayılarda işlem yapmamızı istiyor. Üslü sayılarda işlem yapabiliyor musun? O yüzden üslü sayıları kullanarak çözmemiz gerekecektir. Geçelim o zaman arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz arkadaşlar, bakıyorsunuz çok küçük çok büyük sayılarla bilimsel gösterimle ilgili bir soru. Hemen okuyalım sorumuzu. iki ton plastik, iki ton plastik atığın geri dönüştürülmesi, plastiğin yeniden üretilmesine göre yaklaşık on bir bin beş yüz kilowatt enerji tasarrufu sağlıyormuş. Bu tasarruf sayesinde elektrik üretiminde kullanılan sudan da tasarruf sağlanmaktaymış. Türkiye'deki iki bin yirmi üç yılında yaklaşık bir milyon ton plastik geri dönüşüme kazandırılarak enerji tasarrufu sağlanmış.
bir kilowatt enerji üretimi için yaklaşık üç nokta altı metreküp su kullanıldığına göre iki bin yirmi üç yılında geri dönüşüme kazandırılan plastik atıklarla yaklaşık kaç santimetre küp? Ama burada bakın birime dikkat edin. Burada metreküp olarak vermişti. Burada santimetre küp olarak istiyor. Kaç metreküp santimetre, kaç metre santimetre küp su tasarrufu yapıldığını bularak bilimsel gösterimini yazmamızı bizden istemiş. Tabi buradaki kilit nokta arkadaşlar nedir? iki bin yirmi üç yılını bizden istiyor. Peki iki bin yirmi üç yılındaki ne kadar ton, e, plastik geri dönüşüme dönüştürüldüğünü vermiş mi? Peki ne yapalım o zaman? bir milyon tonla bakalım ne kadar enerji tasarrufu sağlanıyor onu bulalım. Şimdi bizden bize ne vermişti? iki ton demişti. iki tonla on bir bin beş yüz kilowatt enerji tasarrufu sağlandığını söylemişti. Peki bizim elimizde ne var? bir milyon ton. bir milyon tonu yine çok büyük sayı formatında yazmalısınız. Sayının sonunda kaç sıfır var? altı sıfır var. O zaman bunu on üzeri altı diye yazarsınız. on üzeri altı ton acaba atıkla ne kadar enerji tasarrufu yapılmış bir orantı kurdum. Bu orantıyı kurarken arkadaşlar burayla burayı, burayla burayı çarpıyorsunuz. Yani iki ile x'i çarptık. Eşittir. on bir bin beş yüzü de yazarken arkadaşlar bunu da yine çok büyük sayı formatında yazalım. Sayının sonunda iki sıfır olduğuna göre yüz on beş çarpı on üzeri iki diye yazarım. Bu on üzeri iki sayının sonunda iki sıfır olduğu anlamına gelir. Çarpı on üzeri altı dedik. Sonra ne yapalım? Her iki tarafı ikiye bölelim. Burada tabii ki yüz on beşi ikiye bölebilirsiniz. Bu üslü sayıları ikiye bölemezsiniz. İkisi bunu, bu sayılar aynı kulvarda değil bir defa, değil mi? Bununla bunu yarıştıramazsınız. yüz on beşin yarısı ne yapacaktır arkadaşlar? elli yedi buçuk yapacaktır. elli yedi, elli, elli, yüz, yedi buçuk, yedi buçuk, on beş, yüz on beş değil mi? on üzeri iki ile de on üzeri altıyı çarpacaksınız. on üzeri sekiz yapacak. İşte bu kadar kilowatt iki bin on üç yılında, iki bin yirmi üç yılında pardon, elli yedi buçuk çarpı on üzeri sekiz kilowatt enerji tasarrufu sağlanmış. Peki bakalım o zaman ne kadar su tasarrufu sağlanmış onu bulacağız. Bakın bir kilowatt enerjiden üç üzeri altı metreküp su tasarrufu sağlanıyorsa o zaman bu kadar enerjiyi bulmak için de ne yapacağız? Bunu üç nokta altı ile çarpacağız. Ama isterseniz önce üç nokta altı metreküpü santimetre küpe dönüştürelim. Burada ne demişti? Metreküpü santimetre küpe dönüştürmek istiyorsan on üzeri altı katını al. Bak bir metreküp on üzeri altı santimetre küpse bunu on üzeri altı ile çarpacaksın. İşte on üzeri altı santimetre küp yapar. Tamam. Santimetre küpe dönüştürdük. Şimdi bu bir kilowatt enerji için bu kadar su. Ama bizim elimizde bu kadar kilowatt var. O zaman bu ikisini çarparız. Hani niye çarpmamız gerektiğini orantı kurarak da aynı burada yaptığımız gibi orantı kurarak da yapabilirsiniz. bir kilowatta işte bu kadar su e, tasarruf ediliyorsa elli yedi buçuk işte on üzeri sekiz kilowatta ne kadar gibi orantı kurarak da yapabilirsiniz ama tabi burada gerek de yok. Yani direkt çarpılacağını görmüşsünüzdür herhalde.
Çarpalım o zaman arkadaşlar. elli yedi buçuk çarpı on üzeri sekiz kilowatt çarpı üç üzeri altı çarpı on üzeri altı santimetre küp su. Ne yapar bunun sonucu? Bunları çarparken beş yüz yetmiş beş ile otuz altıyı da çarpabilirsiniz. beş yüz yetmiş beş eğer burayı yaparsanız sayıyı bir virgül kaydırdığınız sayı büyüdü. O zaman üssü bir tane küçültmeniz gerekir. Burayı da otuz altı yaparsanız sayı bir basamak büyür. Üssü de bir, bas-, bir tane küçültmeniz gerekir. Burada arkadaşlar beş yüz yetmiş beş ile otuz altıyı kendi arasında çarparsınız. Buraya yazarsınız. Ne yapacaktır? Ee, bir kenarda çarpın. yirmi bin yedi yüz yapacaktır. Sonra şu on üzeri yedi ile de on üzeri beş yani üslü sayıları da kendi arasında çarparsanız bunların da tabanları aynı, üstler toplanacaktır. Fakat bilimsel mi? Değil. Sayının sonunda bir tane görünmeyen bir virgül var. Bunu kaç basamak kaydıralım bilimsel olması için? bir, iki, üç, dört basamak kaydıralım ki sayımız bir ile on arasında olsun, bilimsel olsun. Sonra bu virgülden sonraki sıfırları zaten yazmanın bir anlamı yok. Yani şu buralara iki tane sıfır yazmanızın bir etkisi yok. O yüzden bunları yazmayabilirsiniz. Sayımızı dört basamak kaydırdık. Yani sayımızı dört basamak küçülttük. O zaman üstü de dört tane büyütürsünüz. Evet, cevabımız bu şekilde olmalı. Geçelim o zaman beşinci sorumuza. beşinci sorumuz tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirlemekle ilgili bir soru. Ne demiş hemen bakalım. Doğrusal bir yürüyüş parkurunun başlangıç ve bitiş çizgileri arasındaki uzaklığın on kilometre olduğunu söylemiş. Zaten şekilde de göstermiş. Pa- yürüyüş parkurunda Gamze başlangıç çizgisinden, Yunus ise bitiş çizgisinden başlayarak birbirine doğru doğrusal bir çizgi boyunca yürümüşler. Gamze iki kök beş kilometre yürümüş. Yunus ise belirli bir mesafe yürüdüğünde aralarındaki mesafe üç kilometreden az olmuştur. Yunus'un yürüdüğü mesafe, şuranın altını çizelim, burası önemli. Aralarındaki mesafe üç kilometreden az. Yunus'un yürüdüğü mesafe kilometre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre Yunus en fazla kaç kilometre yürümüştür diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sayı doğrusu şuraya çizeceğim. Yürüdükleri mesafeyi göstermek için, soruyu daha iyi anlayabilmemiz için. Evet. Buraya arkadaşlar şöyle şey yapalım. on tane bölme yapalım. Yani her bir kilometre için bir kilometre, iki kilometre, üç kilometre, dört kilometre, beş kilometre, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kilometre. Şurası bir, şurası iki, şurası üç, şurası dört, şurası beş, şurası altı, şurası yedi, şurası sekiz, şurası dokuz, şurası da onuncu kilometre. Şimdi Gamze başlangıç noktasından başlamış ve ne kadar yürümüş? iki kök beş kilometre yürümüş. Şimdi bu iki kök beş kilometrenin işte hangi iki sayı arasında olduğunu bulmanız gerekiyor. Yani sorunun kazanımı neydi?
Kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu bulabilecek misin? Burası ile ilgili bir soru. Peki iki kök beş yürümüşse acaba nereye gelmiş olur? Onu bulmak için, yani bu sayının yaklaşık değerini bulmak için ilk yapmamız gereken şey arkadaşlar bu karekökün dışındaki sayıyı içeri almak. Yoksa bu şekilde hesaplamamız çok zor olur. İlk olarak ikiyi kökün içerisine alırız. Nasıl alırız peki? Kökün içerisine girerken karesi alınarak girer. Ondan sonra ne olur? Kök yirmi olur. Peki kök yirminin yaklaşık değeri nasıl hesaplanır? Kök yirmiden küçük tam kare sayımız ne var en büyük? Kök on altı. Kök yirmiden büyük ama en küçük tam kare ne var? Kök yirmi beş. Demek ki dört ile beş arasındaymış kök yirmi sayısının değeri. dört ile beş arasında. Peki dört ile beş arasında olduğuna göre Gamze nerelere gelmiş olabilir? İşte dört ile beş arasında bir yere gelmiş olabilir. Şuraya Gamze'nin noktasını yerleştirdik. Gamze buralarda bir yerde. Peki Yunus yürüyecek. O da bitiş noktasından yürüyecek. Ama yürüdükten sonra aralarındaki mesafe üç kilometreden az olacak. Ve yürüdüğü mesafenin de arkadaşlar tam sayı olduğunu istiyor. Olması önemli. Peki o zaman bir kilometre yürüse, şuraya gelmiş olsa aralarındaki uzaklık bakın üçten az değil, değil mi? Geri alıyorum o zaman. Burası olmaz. Peki sekiz yani iki kilometre yürüse aralarındaki uzaklık şimdi bir, iki, üç kilometreden yine fazla. Bu da olmaz. yedi kilometre yürümüş olsa, yani üç kilometre pardon yürümüş olsa, yediye gelmiş olsa, işte şimdi aralarındaki uzaklık bakın üçten az olmuş oluyor üç kilometreden. Yani yedi yürümüş olabilir. E, altı yürümüş, altıya gelmiş olabilir. Yani dört kilometrede yürümüş olabilir. Şöyle yine aralarındaki uzaklık e, üç kilometreden az. Veya beş kilometre yürümüş olsa da aralarındaki uzaklık üç kilometreden az. Bizden en fazla istiyor ya, hani Yunus en fazla kaç kilometre yürümüştür diye soruyor ya. Sanki insan aklına beşmiş gibi geliyor ama bu soruda arkadaşlar şu da olabilir. Yani Yunus Gamze'yi geçmiş de olabilir. Değil mi? İlla öyle bir şart sunmamış. Değil mi? Karşılaşmamışlar dememiş. Belki de karşılaşmışlar ve Yunus yürümeye devam etmiş. O zaman Gamze ile arasındaki uzaklık üç kilometreden fazla olması için nereye gelmiş olması gerekir? Şuraya mı gelmiş olması gerekir? Bakalım. Şöyle buraya gelmiş olsa o zaman aralarındaki uzaklık üç kilometreden fazla oluyor. Yok, üç kilometreden az olması gerekiyordu. O zaman şuraya gelmiş olsa, şimdi bakın aralarındaki uzaklık gerçekten üç kilometreden az oluyor. iki buçuk falan gibi bir şey yapıyor. O zaman Yunus toplamda sekiz kilometre yürümüş oluyor. Ne diyeceğiz? En fazla sekiz kilometre yürümüş olmalı diyeceğiz. Geçelim altıncı ve son sorumuza.
Altıncı sorumuzda aşağıda üzerinde birbirinden farklı, bakın çok önemli, altını çiziyoruz. Kareköklü ifadelerin yazılı olduğu altı tane kart verilmiş. Bu kartlarda yazan kareköklü ifadelerden üç tanesi beş ile altı arasında, üç tanesi de altı ile yedi arasındaymış. A ve B doğal sayı olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar altı ile yedi arasında olanları nasıl ifade edeceğiz? Peki altı ile yedi arasında olan sayı demek ne demek? Bunlar köklü sayı, bunlar normal sayı. Hatta önce beş ve altı yapalım isterseniz bu tarafa, sonra altı ve yedi yapalım. beş ile altı arasında. Şimdi bunları kıyaslayabilmemiz için hepsinin ya köklü olması lazım ya da hepsinin normal sayı olması lazım. Bunları normal sayı yapamadığımıza göre bunları köklü yapalım. beşi kökün içerisine almak demek karesini alırız. beş kökün içerisine yirmi beş olarak girer. Burada da altı kök içerisine girerken otuz altı olarak girer. Demek ki arkadaşlar beş ile altı arasında olanlar hangileri? Kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında olanlar. Yani kök yirmi sekiz var. Bir de kök otuz üç mü var? İkisinin arasında olan. Başka da yok. İki tane var şu an. Gelelim şimdi altı ile yedi arasındakileri bulmaya. Ona da y dersek altı ile yedi arasındakiler. Bunları da köklü yazalım kıyaslama yapabilmek için. Kökün içerisine girerken karesi alınır. Bu yedi de kökün içerisine girerken kırk dokuz olur. Yani kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasında olanlar da altı ile yedi arasında olanlar olur. Bakıyoruz kök otuz sekiz ve kök kırk sekiz var. Kök kırk sekiz ve kök otuz sekiz. O zaman şu an ikisinde de iki tane var. Ama burada ikisinde de üç tane olduğunu söylemişti. O zaman birine kök A'yı yazmalıyız. Birine de kök B'yi yazmalıyız. Peki yazabileceğimiz en büyük ne var? Şimdi bizden en büyük istiyordu. Onu da altını çizelim. En büyük bakıyorum kök otuz altıdan küçük kök otuz beş var. Ama, ama şuna dikkat edelim, birbirinden farklı demişti ya, kök otuz beşi daha önce kullandık mı? Kullanmadık. Tamam. Geçelim kök B'ye. Kök B'yi de arkadaşlar en büyük kırk dokuzdan küçük kırk sekiz var. Ama kırk sekizi daha önce kullanmıştık. O yüzden farklı dediği için en büyük kırk sekizi alamıyorum. kırk yediyi alıyorum. Peki kırk yediyi daha önce kullanmış mıydık? Hayır, kullanmamıştık. Şimdi artık cevabı bulabiliriz. A artı B eşittir otuz beş artı kırk yedi. Buradan da seksen iki olur. Bakın sorularda arkadaşlar dikkatimizi çeken bir husus. Biraz şaşırtmacalı, dikkat gerektiren sorular var. Yazılarda önceki yıllarda böyle sorular pek çıkmazdı. Ama burada çok daha dikkatli olmamız gereken sorular var. Mesela farklıya dikkat etmesek bu sorumuz gidebilir. Yani konunun kazanımını biliyorsun ama dikkatli değilsin. O zaman bu soruyu kaçırabilirsin. Yine aynı şekilde bu soruda da çok dikkat gerektiriyor. Yani iki kök beşin normalde dört ile beş arasında olduğunu biliyorsun ama yine de bu soruyu yapamayabilirsin. Çünkü en fazla dediği için Yunus Gamze'yi geçmiş de olabilir. Bunu da dikkat etmen gerekiyordu. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.